Şimdi kefir mayalandıracağız. Malzemeler: kefir, süt, süzgeç, cam. Kefirimizi süzgece döküyoruz. Üstte mayalar kalacak. Altta kefir süzülecek. Süzülüyor şu an. Spatula yardımıyla süzülmesini kolaylaştırıyoruz, hızlandırıyoruz. Süzülme devam ediyor. Yukarıda kalan biraz katı olan aşağıda süzülene göre mayalar. Şimdi mayalarımızı aldık. Sütümüzün içine koyuyoruz. Ve yavaşça karıştırdık. Ve şimdi sütümüzü, mayalı sütümüzü eldiven geçiriyoruz ki karbondioksit çıkınca acaba şişirecek mi eldiveni? Şimdi bunu böyle bekleteceğiz. Daha sonra sonucu çekeceğiz. Şimdi ertesi gün olduğunda ve incelediğimizde kefirin eldiveni şişirmediğini gördük. Bunun birçok nedeni olabilir. Deneyimiz beklediğimiz gibi sonuçlanmadı ve eldiven şişmedi.